Yordun beni be hayat. Gençliğimin baharında hoyrat rüzgarınla savurdun durdun beni sokak sokak. Oysa ki hep çalışmadığım yerden geldi tüm sorular. Beni benden aldın be hayat. Kimliği daha verilmemiş bir çocuk gibi sessiz çığlıklarında aradım durdum benliğimi. Dağ olsa çatlardı ama yüreğim bunlara hep dayandı. Tırmandığım merdivenler ardı ardına sıralandı. Aşamadığım okyanuslar yüreğimden taştı. Oysa ki ne çok korkardım bir bardak suda boğulmaktan. Keşkelerim vardı, hayallerim vardı. Sana dair umutlarım vardı yarınlara adım atan. Yordun beni be hayat. Ne çok seslendim sana kendime anlatamadığım cümlelerimde. Bir ışığa bile muhtaç ettin beni. Savurdun durdun, kanayan yarama melhem bile olmadın. Bir kuru toprağı avuçladım ellerimle. Yüzüme soğuk vuran tokadınla bedelini ağır ödedim be hayat. Güçlü görünmekten yoruldum be hayat. Yoruldum, yoruldum.